İyi günde, var günde, ekmediğin yerde biten bitene, zor günde, dar günde, güvendiğin nerede, giden gidene. Hani ya bu dostlar? Nereye kayboldular? Ne arayıp ne sordular? Şu başıma gelenleri hiç mi duymadılar? Olsun, olsun. Çalmayın kapımı, anmayın adımı, alacağınız olsun. Bu da bana ders olsun. Tanımak gerek artık insanları, ayırmak yalanlardan doğruları, unutmamak yaşananları, bu da bana ders olsun. Kaç kere kanar insan, kaç kere yanar, kaç kere düşer kalkar. Şimdi düşmüşüm, günlerim dar. Hani ya bu dostlar? Nereye kayboldular? Neler geldi başıma, hiç mi duymadılar? Olsun, olsun be. Aramayın, sormayın beni. Çalmayın kapımı, anmayın adımı. Alacağınız olsun. Bu da bana ders olsun, ders olsun.
Kahrolası mapushane, gönül eğlenmez eğlenmez. Sanki bana azap yeri, gönül eğlenmez eğlenmez. Kahrolası mapushane, gönül eğlenmez eğlenmez. Sanki bana azap yeri, gönül eğlenmez eğlenmez. Hasta düştüm inlemedim, sıcak bir aşım yemedim. Gurbet acıymış bilmedim, gönül eğlenmez eğlenmez. Hasta düştüm inlemedim, sıcak bir aşım yemedim. Gurbet acıymış bilmedim, gönül eğlenmez eğlenmez.
Dertli gönül figan eder, bana bir tek köyüm yeter. Dostsan bana selam yeter, gönül eğlenmez eğlenmez. Dertli anam figan eder, bana bir tek sılam yeter. Dostsan bana selam yeter, gönül eğlenmez eğlenmez. Hasta düştüm inlemedim, sıcak bir aşım yemedim. Gurbet acıymış bilmedim, gönül eğlenmez eğlenmez. Asla düştüm inlemedim, mapus acıymış bilmedim. Gurbet acıymış bilmedim, gönül eğlenmez eğlenmez.